Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kıyametin diyor kopacağını bilsen elindeki fidanı dik diyor. Ağacı, yeşil bir dünyayı, yeşil bir hayatı insanlık için nedir? Lazım değil mi? Hadi bakalım şimdi gel tut sen de böyle. Bismillahirrahmanirrahim de. Oh oh oh. Bahçelerimizi ekmeye başladık. Biliyorsunuz köy yerlerinin zahmeti çoktur ama rahmeti de boldur. Onun için bizim de görev yaptığımız yerde bir bahçemiz var. Her sene biz burayı ekiyoruz. Gördüğünüz gibi önce belledik, sonra tersledik. Birazdan damlama döşeyeceğiz. Sonrasında da şu gördüğünüz domatesler, şu işte bu köy domatesi dediğimiz böyle yuvarlak, içi etenli olan çok lezzetli bir domates oluyor bu. Böyle çalışkan çocuklar olursa iş kolay biter. O kadar böyle güzeldi ki yani döktükçe döktü, böyle 6-7 kök ekmiştik. İnşallah bu sene de öyle olur. Ne diyorsun hanım? Bereketli olsun mu?
Bereketli olsun.
Hadi bismillah.
Gel annem.
Evet. Biraz internette bu şey videolarını izledim de. İşte ekim dikim videolarını. Diyorlar ki patlıcanı önce iyi bir sulayacaksın. Sonra bayağı bir süre su vermeyeceksin diyorlar ki biraz yanacak. Ondan sonra verim daha çok olur diyorlar. Şimdi salatalıklarımızda. Bu salatalık asma bir salatalık değil. İnşallah öyle deneyeceğim. Bismillah. Evet, kurak bir mevsim geçiriyoruz yine. Bazı köylerde bu tür ekimi yasaklamışlar. Çünkü ya biz insanoğlu olarak hani bir şey yapıyoruz da ya düzgün yapamıyoruz ya da yaparken yanlış yapıyoruz. İşte bu akşam yemeğimizde ne var? Hemen böyle ekinden sonra koyuyoruz böyle 3-5 odun. Üstüne koyduk, bakalım nasıl pişmiş bir görelim. Belki biraz daha pişmesi lazımdır ama ben yine de şöyle size göstermek istiyorum. Çöpe atalım. Evet, şöyle. Hazır ya, hava atacağız derken şimdi tepsi devirirsek.